Hayata dair tüm güzellikler sizlerle olsun. Nerede yaşıyoruz? Yaşıyor muyuz? Sahi biz nerede yaşıyoruz? Gökyüzünde asılı masmavi bulutları, akşamın karanlığını aydınlatan yıldızları, tüm dünyayı sıcaklığıyla ısıtan güneşi, oksijen dehası yemyeşil ormanları, suda yaşayan canlılara ev sahipliği yapan engin denizi, huzur veren rengarenk çiçekleri, gülmeyi icat eden çocukları, canını dişine takıp yuvasına sahip çıkan kadınları, üst düzey eğitim seviyesi, doğru işleyen adalet sistemi karşısında gülümseyen insanlarıyla suçun, şiddetin, savaşın, haksızlığın, düşmanlığın, cinayetin, kirliliğin, fesatlığın olmadığı mutluluklar ülkesinde mi? Hiç ama hiç sanmıyorum. Sürekli artan insan nüfusu, gelişen sanayi, her gün daha da artan üretim ve tüketim sayesinde temiz havadan eser kalmadı maalesef. Resmen zehir soluyoruz, soluyor ve yavaş yavaş ölüyoruz. Yaz mevsiminin gelmesiyle koşulan piknik alanlarında yakılan mangallarda kül bırakmayan insanların keyfine ise diyecek yok. Çakılan kibritten çıkan en küçük kıvılcımla orman yansın ama onların keyfi bozulmasın. Kış aylarında kıyıya vuran dalgaların seyrine doyamadığımız, yazın kavurucu sıcaklarında serinlediğimiz ah o masmavi denizimiz. Kirliliğe daha fazla dayanamadığından maalesef bu yıl müsilaja kurban gitti. Yüzlerce, belki de binlerce deniz canlısı telef olmaya devam ediyor. Pandemi ve onun getirdiği olumsuz etkenler sebebiyle eğitim yerlerde gezerken işsizlik de çevrede kol geziyor. Psikolojik bozukluk, intiharlar, hırsızlık, suça meyil sanki hiç yokmuş gibi zirveye oynuyor. Kadınlarımız sapıkça cinayetlere kurban giderken gül kokan çocuklarımız ırz düşmanlarının elinde ziyan zebil oluyor, gelecekleri ellerinden alınıyor. Adalet sistemi ise neredesin sen dedirtecek kadar uzakta. Sağa baksan suç, sola baksan savaş, arkana baksan haksızlık, önüne baksan her yer kirli, her yer bulanık. Şimdi söyleyin bana, biz kire bulanmış bu dünyada okyanusun ortasında bulduğumuz tahta parçasına tutunup yaşamaya çalışırken gelecek nesle nasıl bir dünya bırakacağız?
Ya da onlara rahat nefes alabilecekleri bir dünya bırakabilecek miyiz? Tüm bunları merak edip düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum açıkçası. Bir gün tertemiz bir dünyaya uyanmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.